Selam canlarım. Bugün o gün ilk challenge'ımız geliyor kanalımıza. Arkadaşlar hatırlıyorsanız aslında ben bu challenge'ı dün çektik, çekecektim. Ama neden çekemedim? Arkadaşlar çok video oldu. Şimdi hepsini sıfırladım, hepsini sildim. Ve şimdi abi challenge çekiyoruz. Kalem atma challenge dediğim gibi. Ama benim kalem atma challenge'ım biraz daha farklı. Nasıl olacak biliyor musunuz? Bak böyle iki tane güzelim güzelim cillop mu cillop kağıdım var. Bunları atacağım. Diyelim şunu çektim. Açacağım. İçinde hem iyi hem kötü yazanlar var. İyi yazıyorsa kendime iyi bir şey söyleyeceğim. Atarsam o iyi şeyi yap- yapacağım. Eğer kötü gelirse de kötü bir şey söyleyeceğim kendime. Onu yapmaya çalışacağım. Onu atarsam yapacağım. Hazır mıyız? O zaman challenge başlasın. O dur şunu biraz uzağa koyayım. Kalemlerim bunlar. Hoppa! Şu gelsin. Kötü. Şöyle göstereyim, kötü geldi. Şimdi abi bunu katlayalım şu gibi. Şimdi kötü bir şey söyleyeceğim. Eşek gibi andıracağım on kere. Aa girmedi. Hatta bir daha gözümün önünde yapayım bakayım girecek, girecek mi? Lan ne oldu acaba? Tablet düştü lan. <laughs> Ne oldu abi, ne gördünüz tablet düşünce? Şurada bak, görüyor musun? Atmaya çalışacağım. Girmedi. Bir de son kez deniyorum sizler için. Girmedi. Yapmıyorum. Şimdi sırada atıyorum. <laughs> Rukiye Çetinkaya da böyle yapıyordu. Atıyorum. Şunu alacağım. Ne çıkıyor? Ama yuh ya, daha yeni başladık. Kötü ne ya? Ee, eşek gibi andıracağım tekrardan. Hayır ya. Ay, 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 i, a, i, a, i. Yapıyor ya. Gel kalem. Şimdi iyi mi kötü mü? La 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 la. Sen. Şunu seçtim. Gözünüzün önünde açayım bakayım. K mi gördüm? Ya. <laughs> Tamam. Şimdi gideceğim balkona. Saadetdere Mahallesi ben delirdim diye bağıracağım. Atarsam.
Öne koyayım birazcık. Şuraya mı koysam acaba? Evet ya, ben bunu çıkartıp şuraya koyayım şunu. Yoksa görünmüyor yani şöyle. Şunun içine atarsam. Biraz zor çünkü yamuklaştı ve abi göremiyorsunuz çünkü bu düz durmuyor. Heh. Yapmıyorum. Atıyorum. Hızlı yapacağız. Bu. Açıyorum. K mi? Ya kötü ya. Üf, bıktım artık. Katla şunu hızlıca. Yine bir bağırayım ya. Hadi hızlandır. At. Sen. Ne geldi? Kötü. Bıktım artık senden. Mahallede bağırmak. Ya. <laughs> Bağırmaya gidiyorum. Yanları niye karanlık? Hayt. Camlar açık. Şöyle göstereyim, geldim. Saadetler halkı. Ben delirdim. Duyan duydu, gören gördü. Ya bu nasıl challenge ya? Dur. Şu. Bu ne? Ya abi bıktım bıktım kötüden bıktım ya. Daha ka- ne kadar oldu başlayalı bir iyi göremedik. Değil mi? Şimdi bunu atarsam yerde on kere zıplayacağım. Kurbağa taklidi yapacağım. Ya şükür. Olololololololol. Sensin. Hadi güzel bir şey çıksın. Şunu seçtim. Oh iyi iyi iyi. Yaşasın iyi. Arkadaşlar bunu iyilik yap, iyilik versus kötülük halinde yapmamı istiyorsanız on bin abone istiyorum ama bu ne? beş dakika kırk saniyedir çekiyorum. Hii! Şunu da şöyle olay atıyorum. Sen. Ay dur, şu iyiliği söylemedim. İyilik eğer bunu atarsam annemi öpeceğim. <laughs> Atıyorum.
Sen gel. Yine ne geldi? Yine Ü gördüm. Kötü. Bıktım artık. Bunu atarsam kurbağa taklidi geliyor. Yok. Atıyorum. Bu neymiş? Kötüymüş. Yine kötüymüş. Al size kötü. Arkadaşlar vampir köylü çok istiyorsunuz ama bizim sayımız yetmediği için çekemiyoruz. Neyse. Kurbağa taklidi. Atıyorum. Bu neymiş? Bir tane iyi çıktı. Ne bu? Yes. İyi. İyi. Katlayalım. Bunu atarsam annemi öpeceğim. Yok. Atıyorum. Ne geldi bakayım? Kötü. Yeter. Hadi bari inat tıktırdı ya. Bir kurbağa taklidi. Geldi. Donum yok. Abi altında donum var. Lezzet, lezzetli sinek.